Evet arkadaşlar, bebişlerimizin mamalarını verdik. <laughs> Afiyet şeker olsun. Evet. Bebişlerimizin yanına geldik. Bugün 28 Ekim. Bebişlerimizin mamalarını verdik. Sularını yeniledik. Afiyet şeker olsun benim kızım. Günaydın arkadaşlar. Geldik. Bugün dumanda gelmiş, dumanda gelmiş, dumanda gelmiş. Babasının küçük. Yoğundu kızım. Hadi mamanı ye, mamanı ye. Hadi. Hadi. O işin babası. Ambar. Afiyet şeker olsun kuzularımıza. Günaydın arkadaşlar. Geldik bebişlerimizin yanına. Mamalar. Bebişlerimizin mamalarını bırakmaya başladık. Günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Evet, bebişimiz gelmiş. Gel. Gel oğlum, şuraya. Gel.